Restoranlara gittiğimizde arkadaşlarımla beraber sipariş alınırken benim siparişimi bana değil de garsonun genelde arkadaşlarıma sorması. Yani sen sus bakayım, ne yiyeceğini sen ne bileceksin, ben arkadaşına sorarım şeklinde bir tavır genellikle bizim çok sık karşılaştığımız bir şey oluyor.
İşten eve dönerken bir kişi yardım etmek istedi. Ben de kabul ettim yardımını. Ben koluma girmesini ya da onun koluna temas edeceğimi beklerken bir baktım bastonumun ucundan tutmuş, beni çekmeye çalışıyor.
Evrak doldurmaya gittiğimde şöyle kabinlerde kısa bölümden hem onun yüzünü görmeye çalışıyorum hem de söylediği şeyi anlamaya çalışıyorum ve bana bir şey sordu ve ben anlamadım. Tekrar sordu, tekrar anlamadım. Bu sefer işitme engelli olduğumu söylediğim zaman bağırarak aynı şeyi sordu ve ben tekrar anlamadım. Meğerse benden telefon numaramı istiyormuş. Ve eliyle telefon yaparak işte tuşlarına basıyorsun ya, alo diyorsun ya deyip bana telefonun ne işe yaradığını anlatıyor. Böyle bir durumda yani ben bir işitme engelliyim, mental bir birey değilim. İşitme engellilerle iletişimi kurarken nelere dikkat etmeliyiz? Bir işitme engelliyle iletişim kurarken seslendiğimizde bizi duyamayacağı için yakınımızdaysa kibarca dokunabiliriz. Uzak mesafede ise işaret ederek dikkatini çekebiliriz. Bir işitme engelliyle konuşurken, iletişime geçerken yüz yüze olmamız çok önemli ve normal ses tonumuzla konuşmamız gerekmekte. Çok yüksek sesle konuşursak ya da bağırarak konuşursak sağlıklı iletişim kuramayız. Bir işitme engelli iletişime geçtiğiniz zaman ağzınız kapalı olduğunda, sakız çiğniyor olduğunda ya da yemek yiyorken sizi anlamakta daha çok zorlanacaktır. Çünkü onların dudak okuyarak anlamaları daha önemli olduğu için. Bazı işitme engelliler işaret diliyle anlaşırlar. Bazı işitme engelliler dudak okumakta çok iyidir. Ben aynı zamanda konuşabilen, dudak okuyan bir işitme engelliyim. İşitme engellilerle iletişim kurarken çizerek, yazarak ya da işaret diliyle anlaşabilirsiniz. Eğer anlaşılmadığını düşünüyorsanız kısa ve net cümlelerle esnek olabilirsiniz. Farklı kelimeler seçebilirsiniz. Bir işitme engelli size bir şey söylediğiniz zaman anlamadıysanız anlamış gibi yapmayın. Vücut dilinizden anlamadığınızı belirtin. Bir toplantı esnasında işitme engelli ile aynı anda bir kişi konuşmalı.
İşitme engelli bir şey söylediğinizde onu düşünmesi ve anlaması için biraz zaman tanımalıyız. Aynı zamanda işitme engelliyle konuşurken eğer yanında bir işaret dili tercümanı varsa söyleyeceğimiz şeyi tercümanın değil işitme engelli bireye dönük olarak söylemeliyiz. Konuşma engellilerle iletişim kurarken sabırlı olmamız çok önemlidir. Kişi konuşurken dikkatimizi yoğun bir şekilde ona vermeliyiz, kendisini ifade etmesi için onu teşvik etmeliyiz. Sizden yardım istemeyeceği sürece yardımcı olmamalı, cümlelerini onun yerine tamamlamamalıyız. Yine konuşurken onun sözünü kesmemeli, konuşma engelli kişiyi acele ettirmemeliyiz. Konuşma engeli olan kişiyi dinlerken onu anladığınıza dair gülümseyin ya da başınızı sallayın. Kısa cevaplar vereceği türden sorular sorun. Eğer anlamadıysanız anlıyormuş gibi yapmayın. Söyleyeceği şeyi tekrar etmesini ya da yazmasını isteyin. Birebir iletişim kurmalı ve sessiz ortamları tercih etmelisiniz.